Değerli basın mensupları, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, ilçe başkanım, Kadın Kolları Yönetimim, ilçe yönetimim arkadaşlarım hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 5 Aralık Kadına Seçme ve Seçilme Hakkı'nın tanınmasının 90. Yıl dönümüne ilişkin basın açıklaması. Kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin 90. yılı bugün. Önce 1930 belediyelerde, 1933'te köy ihtiyar heyeti ve muhtarlık seçimlerinde ve 1934'te de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçme ve seçilme hakkını kazanan kadınlar bu haklarını birçok ülkeden önce elde ettiler. Tüm bu adımları atan, bu büyük kadın devrimlerini gerçekleştiren, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm devrimcileri saygıyla ve minnetle anıyoruz. O günlerde ülkemizin ancak kadınların eşit haklara ulaşmasıyla kalkınacağına, güçleneceğine inananlar geleceği de bu bakış açısıyla şekillendirdiler. Bugün ise gerçek bir demokrasinin ancak kadın erkek eşitliğinin her alanda sağlanmasıyla mümkün olacağını çok daha açık bir şekilde görüyoruz. Biliyoruz ancak siyasi temsil noktasında bu eşitlik sağlanabilmiş değil. Nitekim dünyada kadınların siyasete katılımı endekslerinde ülkemizin bugün çok geri sıralarda olması bunun en açık göstergesi. Dünya Ekonomik Forumu Toplumsal Cinsiyet Eşitsizliği Uçurumu 2024 verilerine göre Türkiye kadınların siyasete katılımında 146 ülke arasında 114. sırada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde henüz kadın temsilcisi %20, yerel siyasette ise %5 düzeyinde. Tüm bu veriler siyasette temsil eşitliği konusunda acil ve somut adımların atılmasıyla sonuç alıcı politikaların uygulanması gerektiğini ortaya koymaktadır. İşte bu nedenle bugünün bir yıl dönümü değil, aynı zamanda bir harekete geçme günü olduğunu biliyoruz. Geleceğe güçlü adımlarla yürümeye devam etmek istiyorsak, yarınlar için daha fazlasını talep etme günüdür. Bu taleplere cevap vermek için kararlı adımlar atan, kadınların karar alma mekanizmalarında yer almalarının önündeki engelleri kaldırmak için en önemli adımlardan birini atan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Merkez Yönetim Kurulu'nda, Gölge Bakanlığımızda eşit temsili sağlamıştır. Eylül 2024'te gerçekleşen tüzük kurultayı ile değişen tüzüğümüzde kademeli artışta %50 eşit temsili sağlanacağına dair iradesini ortaya koyan partimiz, yerel seçimlerde kadın temsil oranını ciddi ölçüde arttırmıştır. 1 Nisan 2024 sabah itibariyle büyükşehir, il, ilçe ve beldelerde toplam 35 kadın belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçilmiştir. Ayrıca son yerel seçimlerde kadın belediye meclis üyelerinin sayısında da ciddi artış yaşanmış, ez cümle yerel siyasette kadın temsili katlanarak artmıştır. Bunlar eşit temsilde siyasi iradenin ve kararlılığın nedenle önemli olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur.
Aynı kararlılığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olan tüm siyasi parti gruplarından beklediğimizde belirtmek isteriz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak 8 Mart 2021 tarihinde kadınların temsiliyet oranlarının arttırılması için verdiğimiz ve siyasi partiler konusunda kanununda değişiklik öngören kanun teklifinin iktidar partisinin ve MHP'nin oylarıyla reddedildiğini hatırlatmak isteriz. Bu itibarla kadınların siyasi temsilinin arttırılması için kanunlarda gereken değişikliklerin bir an önce yapılması gerektiğini çok açıktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dün olduğu gibi bugün de kapı kapı, sokak sokak çalışan kadınların siyasete katılımlarını arttırmak için atılacak her adıma destek vereceğimizi belirtmek istiyoruz. Tekrar hatırlatalım. Yerel ve ulusal siyasette eşit temsile ülkemizin demokrasisi için çok ihtiyaç vardır. Aşkım. Sokakta güvende değilim diyen, pazarda geçinemiyorum diyen, mahallelerde kreşimi kapatma diyen, haykıran kadınların haklı isyanlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde ve siyasetin her kademesinde daha fazla seslendirilmesi için çare eşitlikte, çare eşit temsilde. Daha fazla kadın muhtar, belediye meclis üyesi, belediye başkanı, milletvekili sayısının artması için çare eşitlikte, çare eşit temsilde. Politikayı eşitlikçi bir bilinçle dönüştürmek için eşit temsil çağrısı yapıyoruz. Eşitsizliklere, ayrımcılıklara son verme çağrısı yapıyoruz. Çare eşitlikte diyoruz. Siyasette eşit temsil olmadan demokrasi eksik kalır, unutmayalım. Haydi kadınlar, her alanda olmak için dönüştürücü mücadeleye devam. Yeni kadın devrimleri için güç birliği yapalım. Erkek siyaset değil, eşit siyaset bizimle mümkün. Teşekkür ederim.